Askerlik anısı ya oğlum ya bunlar aslında çok anlatılacak şeyler değil. Ben <laughs> ya yedik. Ben Hatay'da jandarma olarak <laughs>
<laughs>
Adam, adam.
Wow.
Ben askerliği Hatay'da jandarma olarak yaptım. Asayişte şofördüm, tamam mı? Şimdi bizim arabalar bize zimmetli. Yani arabalara en ufak bir şey olduğunda belanı sikerler, adamı hoplatırlar yani. Teke zortlatması yaşarsın. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Araba benim bana zimmetli olan araba 2008 model ve araba ekmek Kur'an çarpsın 1,5 milyon kilometrede usta. Yani bu arabadan ne hayır geliyor? Yani şöyle söyleyeyim, benim arabanın cam kulbu yok mu? Camı çeviriyorsun açıyorsun. Benim arabanın cam kulbu bozulmuş. Giriyorlar sanayiden bir tane Toros'un o makineye alıyorlar. Toros'un şeyiyle çeviriyorduk, öyle açılıyordu bizim cam. Bazılarında hiç cam açılmıyordu falan. Arabalar bu durumda. Şimdi Hatay yeri geliyor 42-43 derece oluyor chat. Yani kafayı seyiriyor, öyle bir sıcak var ki amına kodumu ya, hakikaten adamın iflahını kurutur. Değişik bir sıcak var yani Hatay'da. Arabalarda da hararet sorunu oluyor dolayısıyla 1,5 milyon kilometrede araç. Şimdi ve şöyle de bir sıkıntı var. Hani arabalarda radyatör kapağı olur ya amına koyayım. Ya nasıl oldu, ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Bizim arabaların radyatör kapakları yok amına koyayım. Yani <laughs> çok ilginç bir durum. O kapağı ki hangi orospu çocuğu çaldı?
Nasıl ya?
Bildiğin kapak yok.
Biri çalmış ama.
Yani hangi orospu çocuğu niye çaldı onu? Yani milyon tane çalınacak. Devletten bir şey çalanın anasını bilmem ne yapayım da. Yani bu kadar çok hırsızlık yapılacak değil ki.
Şimdi radyatör kapağını ne yapacaksın ya?
Radyatör kapağını ananın amına sok diyesi geliyor işte insanın, diyemiyorsun.
<laughs>
Şimdi <clears throat> zaten hava sıcak. Arabalar sürekli su eksiltiyor. Ben de şöyle bir yöntem buldum.
Adam, adam.
<clears throat> Gittim koğuştan bir tane bez parçası aldım chat. Koğuştan aldığım bez parçasını böyle topaklama yaptım amına kodumu. Radyatör kapağını oraya sıkıştırdım, tamam mı? Dedim ki en azından çünkü mantık şu, radyatör kapağındaki su dökülmesin dedim yani.
Adam, adam.
O günde görev var abi. 3 araba 3 araba çıkacağız.
Adam, adam.
Ya edeceği parayı sikeyim, plastik kapak be abicim o. O günde görev var. 3 araba çıkacağız göreve. Ben de biraz geç kalktım. En üst devreyim o zaman. Alt devreye dedim bana bakma dedim amına kodum kopili. Dedim ben dedim arabanın dedim suyuna ayağına bak bakalım dedim. Sıkıntı var mı? Hangi arabayla çıkacaksın dedi. Vallahi dedim bilmeyeyim ki dedim. 3 tane araba var. Bizim asayiş. Hangi araba? Bilmeyeyim ki dedim abicim dedim. Bak dedim sana zahmet. Tamam dedi abi bakayım. Usta neyse ben tam tıraş olurken tıt aşağıdan haberci geldi. Abi dedi çabuk dedi inmen lazım dedi göreve.
Adam, adam.
Seni bekliyor dedi. Abi dedim o zaman da saat 7 çeyrek falan geçiyor. 7.30'da aşağıda olmamız lazım. Oğlum dedim daha saat abi bilmiyorum dedi. Çıkmamız lazım dedi. Çok acil seni bekliyorlar. Sakalın yarısı tıraşlı yarısı tıraşsız. Kaçtı kaçtı. Ha, indik aşağı anasını satayım.
Bir baktım komutan, bütün arabalar çıkmış, benim komutan astsubay bekliyor şeyde, benim arabanın başında. Ataberk neredesin? Dedim geldim komutanım falan. Hemen dedi bin dedi, geç kaldık meç kaldık. Ben de ne ya bakabildim hani çocuk koyduğumu niye suya langırt diye çıktık. Havada bir sıcak o gün, aklın hayalin durur, 41-42 derece. Usta biz göreve gittik. İşte oylama işlemleri var o gün. Köylerde, okullarda verilir oylar. Bilmeyen arkadaşlar varsa aynen. Köylerde, okullarda veriliyor. Avradını binbaşı orada, herkes orada. Ben ama jilet gibiyim, tamam mı? Şöyle de bir mantık yaptım. Güneş şimdi bu tarafa vuruyor, tamam mı? Sakalsız kısmı ters tarafa aldım amına koyayım. İki tarafta pamuk gibi duruyor. Bak kafaya bak.
Adam, adam.
Güneş vur.
Oha!
Sen ne aman ya, yarbay gör orada, yarbaylara adamın amına koyarlar. Binbaşı binbaşı orada pamuk gibi duruyorum. Kızanlara da sordum tıraşı sol tarafta hafif tabii çünkü tam kesemedim aceleden dolayı. Mis gibi organizasyon. <clears throat> Abi bir haber geldi. İki köy ötede oylar çalınıyor, oylar çalınıyor. Bir siko muhabbetler çıkıyor ya.
Evet.
Dediler ki çok çabuk iki araç destek. <clears throat> Ben benim arabayla bir atladım, ananı sikeyim yolda. Benim arabanın hararete bir baktım, hararet dayanmış dibe. Arkada binbaşı var.
Yuh.
Kendi şey arabası. Onların siyah meganları oluyor. Bayraklı bayraklı. Onun arkası ya full rütbeli. Benim yani bir araba başladı zaten tosarmaya amına koduğumu. Ya dedim eyvah dedim, ananı avradını sikeyim dedim. Ne yapacağız? Aklıma direkt şey geldi, bizim o yeni gelen asker dedim ya dedim bakmadı ya dedim şey yapmadı. Abi öyledir böyledir bir şekilde gittim arabaya ama vardığımızda biz arabanın başında duruyoruz şoförler olarak. Arabanın altından oluk oluk amına kodumu Medine musluğu gibi su akıyor arabanın altından. Araba hararetten kemik kafayı yemiş araba kendinden ya. Arabada bir tane su varsa orospu çocuğu bir damla yani, öyle söyleyeyim sana. Yerlere nasıl su akıtıyor araba. <clears throat> Şimdi köy meydanındasın. Öyle bir yerde senin kullandığın araç hararet yaparsa kontrolsüzlükten sen bu arabaya bakmadın mı senin iflahını sikerler. Abi 3 arabayız. <clears throat> 2 araba dönecek. Yeni gelen şoför orada arkada, dedim şu arabanın anahtarını bir dedim tut. Şuradan dedim markete gireyim. Bir dedim su alayım kendime, su içeyim. Tamam abi diyor. Çocuk da daha 10-12 günlük şoför chat. Abi çocuğa anahtarı verdiğim gibi iki araba dönüyor ya geri. Ben arabalardan birine bir atladım amına koyayım. <laughs> Yallah alaya dönüş. Ben alaya, araba kaldı, çocuk kaldı, komutan da var onda. Abi neyse ama şöyle bir sıkıntı var. Çocuk biz devre kaybolduğumuz için çocukta acemilikten askeri ehliyet yok. Yani çocuğun askeri ehliyeti bizim şeyden çıkacak. Alaydan çıkacak.
Ana!
Oho.
Ben döndüm alaya. Araba bende değil, bir şey bende değil. Ben alakam yok. Ve benim zimmetli olduğum arabayı uzman çavuş kullanıyor, başka bir uzman. O araba benim. Sikimde olmaz. Çocuğun zaten dedim Şafak daha o zamanlar çocuğun Şafak'ı 330-340. Ben dedim sikeyim.
Zaten bir de şey yok.
Ya sikeyim dedim, 370 yapsın dedim. Ne olur dedim amına koyayım ya. 340 370. Usta benim Şafak 80 amına koyayım. Manyak mısın sen? Neyse demeye kalmadan aradan 2 saat 3 saat geçti, benim götüm tutuşuyor. Tabi alayda volta atıyorum ben. Benim arabayı falan böyle girdim bir daha yıkadım ıvır zıvır. Bizim bir tane uzman <laughs> çavuş vardı. Böyle işin amını sikeyim, böyle işin amını sikeyim, böyle işin amını sikeyim <laughs> diye geldi, tamam mı, alaya girdi böyle. Ne oldu be dedim, şimdi benim arabayı getiriyor ama benim <laughs> arabanın çıvkı çıkmış, araba ta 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 yapa yapa geliyor.
<laughs> Su motoru gibi çalışıyor.
Benim kullandığım araba, o araba bana o araba bana zimmetli değil ama bana yazılmış o gün. Tamam mı? Dedim ne oldu be dedim komutanım, bu araba dedi kime zimmetli dedim, Emre'ye zimmetli. Emre kim? Emre 3 gün önce tezkere aldı. <laughs> Emre gitti amına kodumu. Tabii Emre tezkere aldı. O ibneye ara onun amına koyacağım falan filan. Çocuk bitti, askerliği bitti. Dedim Emre'ye zimmetli. Usta uzman çavuş arabayı çalıştırıyor. Araba hararet yapıyor mu amına koyayım? Binbaşı bizim uzman <laughs> çavuşa zıplıyor mu? Savunmanı getir diye. Arıyorlar neyse eski asker mi eski asker diyorlar. Ben bu olayı tezkereme 2 gün kala uzman çavuşa itiraf ettim. Gırtlağıma bir yapıştı. Sen namus sikim, sen yüzünden dedim ben askerliğimi bırakıyorum. Tabii canım. Yok yok ona da bir şey olmadı. Sonuçta arabanın zimmeti hakikaten 3 gün erken 3 gün önce tezkere alan çocuktaydı. Ama yani kıvrak zekalı olmak önemli. Bak bir gün de chat. Orta devreyiz. Daha henüz devre değiliz. En altımız gelmiş ama iki altımız gelmemiş, tamam mı? Bir de yeterli sayıda asker gelmemiş. Bizde bir valizlik var. Valizliği oturma toplanma alanı yapmışız. Üst devreler dedi ki artık dedi biz gidiyoruz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bunların 2 haftası falan var. Tezkere alacaklar. Biz artık gidiyoruz dediler. Hani gelin artık son kez bir şey oturalım oturalım. Neyse ıvırdır zıvırdır. Benim de Instagram'da 17.000 takipçim var. Oturduk abi böyle plastik bardak. Tamam mı? Bildiğin plastik bardak, kola, cips mips. Cipsler böyle yerlere battaniye atılmış. Cipsler ortadan yarılmış. Ortaya serilmiş işte 50 çeşit cips. Kola mola plastik bardakta var. Bana dediler ki ya amını sikeyim kardeş sen ne kadar 17.000 takipçin mi var falan böyle üst devreler tanımayanlar. Evet dedim eskiden dedim böyleydim işte bizim beni tanıyanlar anlattı bu böyleydi Vine'da şöyleydi Vine'da ıvırdı zıvırdı. Neyse amına koyayım. Dediler ki bizi fotoğraf atar mısın? Üst devreye bunlar. Dedik atarız. Sıkıntı yok. Ama zaten biz bunlara bir ufaktan çıtırdan bir darbe girişimi gibi bir şey yaptık bir ara yani. Neyse.
Bizim bir üst devre. Abi aradan bir hafta falan geçti. Bir tane asubayımız var. Cuma asubay. Ya çok kral adamdı. Onunla beraber görevdeyiz. Çok da makara yapardık onunla. Böyle çok yani başlı başına bir adamdı. Yani kendi yolunda bir adamdı, anladın mı? Böyle her denileni yapan düzgün bir adamdı yani. Ama bence bir matematik öğretmeni olsa daha iyi olurdu. Bu benim şahsi fikrim. Yani asubay olmaktan ziyade evet bir Türkçe öğretmeni, bir matematik öğretmeni. Ya bir öğretmen olsa daha mantıklı, daha hayırlı olurdu onun için bence yani. Neyse bir gün telefon çaldı. O size her zaman anlattım, Atatürk gibi komutanımız yok mu? Beni çok sevmeyen fenomen olduğum için. He, o arıyor. Ataberk dedi yanında mı? Yanımda dedi komutanım. Ben zaten sesi duydum, elim ayağım. Direksiyonu bıraktım amına koyayım. Dedim ne oldu? Yok dedi, seni dedi başka bir göreve yazmış dedi herhalde dedi. Onun için dedi seni dedi alaya istiyor dedi. Ya dedim bak dedim komutanım. Beni dedim hayatta dedim başka bir görev için dedim bugüne ben dedim 300 gündür burada askerim. Bir gün dedim beni dedim çağırmadı, ben dedim siki tuttum. Ya dedi yok dedi, normal sesle söyledi. Dedim ben bileyim onun normal sesini. Usta alaya bir girdim. Bir tane çocuk var bizden o gün kapıda, koridor kapısında nöbetçi. Sen dedi bizim dedi anamızı siktin abi dedi. Ben bunu da duydum, elim ayağım buz kesti. Usta kafayı bir çıkardım bizim şey alanında toplanma şeyin adını unuttum amına koyayım. Sabahları içtima alanında bizim bütün herkes orada. Hazır oldu. Karşıda <laughs> binbaşı var. İşte yukarıda bizim komşube var.
Abo.
Herkes tabii binbaşılar, minbaşılar, komşube, binbaşı falan. Herkes orada. Usta beni bir gördüler. Gel lan buraya diye bir bağırdılar. Ananı sikeyim dedim.
<chuckles> O korku yeter.
Ben bittim zaten. Herkesi bir de dizmişler böyle. Sen dedi fenomen misin dedim. Evet komutanım falan filan. Komşu benimki işte bizim binbaşı biraz daha beni sever, daha ısımlı böyle uyumlu falan. Lan dedi senin dedi Vine'da dedi kaç takipçin var? Dedim 1 milyon takipçim vardı. Amına koydum dedi. Atay'ın dedi nüfusu 1 milyon var mı lan dedi. Dedim yok dedim komutanım. Sik mi var dedi, story atıyorsun dedi. Komşu beye takılmışız herhalde, bizden biri aldı şikayet etti.
A!
Oo.
Sen dedi telefon, bütün herkesin telefon, melefon ne var ne yok, kulaklık, şarj aleti, tuşlu hepsini toplamışlar amına koyayım.
Oha.
Dedi telefonu çıkar. Telefonu çıkar dedi. Dedim telefon yok üstümde. Dedi telefonu çıkar. Dedim telefon yok üstümde. Diğeri de dedi ki komutanım dedi. Eğer dedi telefon dedi üstünde olsa dedi bu göt korkusunun üstüne dedi üstünde şey diyemez dedi. Telefon üstümde. Telefon bacağımda. Şeyde.
Ana.
Telefon. Cesarete bak.
Oo.
Ondan sonra nerede dedi telefonum dedim koğuşta dedim telefon. Git dedi telefonunu getir. Emredersiniz komutanım.
Bizim de bir tane koğuşu var. Memiş. Memiş'in de telefonu amına koyuldu. Ekranı yere düştü çocuğun telefonu patladı. Telefon kullanılmayacak halde. Samsung. Android telefon. Memiş'e yapıştım dedim çabuk dedim kırılan telefonu ver. Abi ne oldu dedim kırılan telefonu ver sesini çıkarma. Tamam dedi abi. Usta bunun kırılan telefonu aldım. Android de telefon.
Hı.
Benim kırılan telefon diye amına koyayım. Benim telefonum diye buyurun dedim. Kapalı telefon sonuçta. Buyurun dedim komutanım bu da benim telefonum teslim edeyim. Kırık telefonu kendi iPhone'um diye teslim ettim. Ben 3 ay daha telefon kullandım amına koyayım. Bütün herkesin telefonunu topladılar.
<laughs> Bir daha story atabildin mi abi?
Ne storiesi? Telefonu yanıma almadım bir daha amına koyayım. O sondu. Bir kere daha telefon yakalattım ben. PUBG oynarken patladım koğuşta. Bunları tabii siz yapmayın. Bunlar iyi şeyler değil. Onda da ertesi gün izne gittim amına koyayım. Telefonu aldım. 2 gün izne çıktım geri geldim. Nasıl kafa zehir değil mi? Ya abi.
Abi benim bir arkadaş şu an askerde.
Oha, o da mantıklı.
Onun da işte orada bir tane er TikTok'ta video paylaşıyor.
Hı.
O da komutanın keşfetine düşüyor video.
Adamın vicdanı ya çok var öyle.
<laughs>
<laughs> Çocuk şu an GG yani.
Ama ben şöyle bir olay duydum. Şu donate'leri okuyayım anlatacağım.
Komutan da TikTok.
Lacimor. Abi ben de Bitlis jandarmadaydım, şofördüm. Abi jandarmada şoförlük fena değil ya, güzel yani. Asayişteyseniz. Abi selamlar, ismim Göksu Süt değil. Ben sana süt diyordum ama süt yazmışsın oraya Göksu'cum. Seviliyorsun, sağ ol tatlım, sen de seviliyorsun. Lacimor Kobra kullanıyordum ve araç 2,5 metre zimmetli. Ha bizde öyle değil. Ben normal Mitsubishi L200. Aynen 4x4 arazi araç. Ya asayiş devriye aracı kullanıyorduk biz. Ben de öyle değil. Ömer K41 senin taşaklara gökdelen betonu yetmez. Yok bir tane çakıl taşı koy idare eder o. Sude Barbaros abi sevgilim Emre'nin doğum günü yok mu bir kutlama? İyi ki doğdun. Ne? Sude'nin sevgilisi Emre.
M M Emre.
İyi ki doğdun. Sude'nin sevgilisi Emre. Oldu mu? Ramazan W4242 3 aylığına birden abone ol. Bak bunu çok seviyorum ya. Ben oldu mu? Çok teşekkürler kral. Peşin alıyorsun ya parayı. 3 aylık güldür diyor. <laughs> O güzel iş. O organizasyonu seviyorum. Doru 9 1. ayın kutlu olsun. Ramazan 42 42 bir aylık daha abone olmuş. Çok teşekkürler. Ben ama şöyle bir şey duydum. Telefon kullanımının şöyle bir sakıncası var. Neredeydi? Bak yerini hatırlamıyorum şu an götümden atacağım. Tamam mı? Doğuda bir yerde ama. Ben Diyarbakır'dayım. Bitlis'te olabilir, Urfa'da olabilir, Siirt'te olabilir. Ben Diyarbakır diye götümden atıyorum yani. Tam yere bilmiyorum.
Bahsettiğim Diyarbakır'da bu arada.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yok Diyarbakır olmadığına eminim. O yüzden Diyarbakır örneğini veriyorum. Yahya Berke 9. ayın kutlu olsun. Arkadaşlar asker çarşıya çıkıyor, tamam mı? Onlarda çarşılar biraz daha sıkıntılı. Bir tane kız gidiyor askere, numarasını alıyor. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Bizim alayda bu muhabbet 2 ay 3 ay döndü.
Kıza numarasını veriyor askerin. Ha, askere numarasını veriyor kız. İşte konuşalım konuşalım. Neyse çocuk zaten askerde. 12 ay boyunca dağ taş var amına koyayım. Sivrisinek bulsan ona yaslarsın. Sıkıntı o diz boyu. Bir de bunlar çok çarşıya çıkamıyor. Kız bir şekilde çocuğu tavlıyor. Ki askeri tavlamak çok kolaydır yani bir kız olarak. Kız buna ufak ufak başlıyor. Kaç kişi kalıyorsunuz? Koğuşlar ne tarafta kalıyor? Ondan sonra ne yiyip ne içiyorsunuz? İşte çarşıya çıktığınızda nerelere gidiyorsunuz? Ivır zıvır. Sonra komutan çocuğun telefonunu yüklüyor. Kız terör örgütünden çıkıyor.
Hayda.
Oha.
Aynen. Kız terör örgütünden çıkıyor amına koyayım sonra.
Ulan çok kötü ya.
Evet, öyle bir sıkıntı var.